T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Hackli Hunger Games serimizin yeni bir bölümünde daha beraberiz. Yanımda her zamanki Mertcan var. Nasılsın Mertcan?
Ege nereye doğru gideceğiz? Senin arkana mı?
Takip et.
Ege bekle, ben sana çok uzağım. Bekle iki dakika. Bekle Ege.
Tamam abi, bekliyoruz.
Beklediğin için gidiyorsun değil mi?
Şu an beklemekteyiz.
Dur bir dakika. Hop, sana da eşya buldum, gel. Bekle. Hop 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 hop. Şurada da şey varmış. Hop.
Al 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 çabuk çabuk.
Ben de daha iyisi. Onu alsın. Ayakkabın var mı?
Yok.
Bende de yok da altın var. Onu sana mı atayım, kendim mi giyeyim?
Abi bilmem, sen karar ver.
Valla sonra böyle hiç bana atmıyorsun diyeceksen vereyim. Gel. Sana chest plate buldum.
Oh.
Zincir. Kendime derisini alacağım. Senin kılıcın var mı? Oh my god, dokuz.
Var.
Ya oyun attı ya. Of.
Evet arkadaşlar, Mertcan'a oyun attı ama ben devam edeyim mi Mertcan?
Hadi abi.
Evet arkadaşlar, iki tane Golden Apple buldum. Gayet de iyi oldu. Bir tanesini yiyelim. Adam falan gelir şimdi. Evet. Çok büyük bir şey yok. Mertcan.
Ne ya?
Ne haber?
Abi çok kötü ya. Durmadan atıyor ya. Bıktım artık ya.
Abi niye attığını çözmemiz lazım oğlum.
Diamond buluyorum atıyor ya.
Abi niye attığını biliyor muyuz? Yok. İnternet mi kötü?
Ya değil abi. Ben... Abi ya. Oo.
Arkadaşlar eğer neden attığını bilen veya yardımcı olmak isteyen varsa.
Hatanın fotoğrafını çekip atarız arkadaşlar gerekirse. Ben çekip atarım hatayı.
Senin kaç öldürümün var Winter'da?
elli altı.
Oo iyi. Tabii her zaman hack'le girenin elli altı olur tabii de.
Her zaman ekle girmiyorum Ege. Hackli Survivor'da giriyorum artık.
Diamond kılıç kasılmış, oha. Diamond kılıç abi ya. İki.
Abi ben de diamond kılıç yapacaktım da.
Evet arkadaşlar, maalesef ki öldüm ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz likelamayı, eğer arkadaşlar izlemesini istiyorsanız paylaşmayı, eğer kanalımızı sevdiyseniz abone ol- olmayı unutmayın. Ayrıca video önerilerimizden hızlı yapı kapışmaları üçüncü bölümü izlemeyi unutmayın.